Adına yazdırır Fnatic'le birlikte.
Derke kontrol edilmiyor.
Şu an Derke'ye bakmadılar. Keiko entry aldı. Derke kaç vurabilecek? Belirleyici olan nokta bu. üç vurdu
üç vurdu, daha ne yapsın?
Oo, üç vurdu.
Derke.
One enemy remaining.
Pozisyonu da Leo'ya bıraktı.
Ve bu
Temiz.
Chronicle'la birlikte bir sıfır öne geçiyor Fnatic.
yani o kadar ya bu Boaster'ın yaptığı bir dördü Enzo'da çok yapıyor.
Makine link please. Makine linki
Ee, Boaster biraz daha hatasız oynuyor bence buraları.
dur bulayım yanda.
Evet, yani bir e, controller olarak daha fazla alana sahip. Bu arada Satchel'la birlikte ultiyi fırlattı. Mystic'i düşürdü. Keiko'dan bir kill var ama Keiko içeri girmeye çalışırken Chronicle'ı tespit edememişti. üçe üç. Fnatic'in istediği bir senaryo.
yirmi candan net.
Ulti iki kill birden alabilirdi. Nats yirmi canlı yaşadığı için hani mutlu olmalı.
Ve şimdi Boaster'ı geçmeleri gerekiyor. Boaster'da paranoya var, smoke var, T P var. E, sesi duyduğu anda biraz yavaşlatabilirse bu hücumu Boaster farklı
Bu muydu lan?
thirty seconds left.
olabilir ama hem kapı açılacaktır muhtemelen hem de site'e hücum edilecektir.
Buydu galiba.
Bu arada yani ağaçtan gelmek site'a büyük risk barındırıyor. Boaster neden bu kadar erken tetik çekti?
Aa, çok kötü bir karar. Ama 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 Leo burada.
Daha kötüsü var.
Spike down A.
Yapışkan da isabeti buldu.
One enemy remaining.
Gitti bir de peek aldı üzerine, tek başına ekstraları yapıyor.
Ten seconds left.
Şimdi Nats Chronicle'ı fark etti ama yirmi canı olduğu için burayı çok açık peek'te zorlamak istemiyor. Zaten yapabileceği pek bir şey yok.
Chat'e atıyorum linki. Bu.
Anti bonusu, daha doğrusu kendi bonusunu Fnatic kazanıyor. üç sıfır.
Bu maçta zaman zaman kullanıyor. Bu arada yakalanan isim Mystic oldu. Ve şu an B'ye yerleşilecek. Keiko yakında pozisyon alırken hemen arkasında
Bostur bir dur abi sen.
Planted.
Bir dur abi, gelsin Derke piklesin önden.
Nets var. Gelen Ecel, Jamppi'nin yeri belli. Şoku var, iki flash'ı var.
Heh, Derke geldi.
Bunları kullanabilir. Keiko Odin Wallbang'inden de etkileniyor bir yandan.
Aa! Oraya geçiliyor muymuş lan?
Burada hayatta kalamayacak.
Öldürdü oğlum adamı.
Yakına kadar geldi Nets.
Boster trade al.
Birden fazla vurabilir mi?
Boster trade al ne olur.
Paranoyadan etkilendi. Site'e kaçacak.
Çok iyi oynadı Nats.
üç ve dört ama Boaster kafeste fark etti rakibini ve vurdu.
<laughs> Aldığı trade'e bak yalandan. Yalandan taradı öldü amına koyayım.
Leo ile Chronicle'da site'ı temizledi. Fnatic bu roundu da kazandı.
Bu arada Alfajer'in tek kill'i beş ve dört retake'i.
Alfajer yeteneklerini açtı ve rakibin üzerine gelmesini bekliyor.
Oo, alacak bu arada kill'i.
İyisin lan Alfo.
Alfajer o kadar iyi ki.
Çok belli. Çok belli yani.
Yani her şey çok temiz.
Okudu.
Yaptığı her hareket çok temiz. Ve şimdi Keiko olmadığı için Raze ultisi gibi bir seçenek de bu roundda olmayacak.
Maperva altmış yedinci ayın kutlu olsun abi. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Spike planted.
Ve dört ve beş e, retake anı e, Cypher tuzaklarından bakalım
Yani
Evet retake buyurun.
katkı gelecek mi?
C T'ye galiba smoke atmamasına rağmen çok böyle e, özgüvenli bir karar açığa plant almak.
Oh.
Yalnız e, Liquid burayı biraz zorlaştıracak. Çok e, site'da bekliyor üç tane oyuncu.
Çok güzel iki tuzak var belki. Yani roundu kazanmak için bu tuzaklar yeterli olabilir. Bir peek
Oo.
Ekstra lazımdı Yampi.
geldi. Chronicle erken yakalandı. Görüş var. Görüş sayesinde Nets yakalandı.
Derken.
Tuzakların hükmü kalmadı.
O mistik.
Mystic.
Ardından Mystic savaşıyor.
Player standing.
Tek kaldı Mystic ama Burada
Oo.
Has been slain.
kaçabilecek bir pozisyonu yok.
Ya şu Mystic'in ekstrasına rağmen Alican e, tertemiz bir retake oldu diyebiliriz herhalde Fnatic. yedi.
Sela.
Nereye T P attığı belli değil belki ama Keiko o alanı geçti.
Aha kaçtı lan.
Yani Boaster kaçarken Chronicle niye buraya geliyor, ultinin üzerine gitti resmen.
Chronicle. Oğlum neden? Evet.
Ve takımını gerçekten kötü duruma düşürdü.
Arkadaşlar bu Chronicle Boaster.
Herhalde yemleriz diye düşündü Boaster'ın T P'siyle ama çok kötü bir karar oldu gerçekten ve Keiko Boaster'ı da yakalamış operatörle şimdi Derke arayışta ama kimsenin e, göstermesine bir
Abi neyi yemliyorsun ya? Kaçsana gitsene, ne gerek var?
Oo.
sebep yok ve Mystic'in bu T P'sini o da anlayamadı. Ben de anlayamadım açıkçası.
Ben bile anlayamadım.
Alfajer bir kill almış.
Oo.
Sonrasında dönüyor Alfajer ve Nets'i
Alfajer.
Ulti var.
yakalıyor. sekiz canla Keiko.
Tara lan. Bo onları.
Bu arada ağaca bir wallbang kararı gelirse çok can sıkıcı olabilir.
Bo şeyde, ağaçta bo.
Jamppi'de ulti var.
Eyvah.
Enzo'nun pozisyonu çok iyi. Şu an hala Liquid çok avantajlı roundda.
Abi bu Odin amına koyayım, kırık silah ya.
Ve tek başına kaldı Alfajer. Yani yapması gereken çıkarmamak. otuz dört mermisi daha var. Ama Jamppi geldi ve direkt olarak headshot attı. Ve ilk roundunu Team Liquid. Yine wallbang'ler var.
Trebolu.
Nets rahat çıkamayacak A'ya. Mystic hemen ee, bir ulti kullandı. Biraz kafa karıştırıcı olsun istiyor zannediyorum. Bu ultiyi kontrol edecekler. Keiko Fade ultisinden etkilendi. Fade'in yerinin
Wow.
Oo.
farkında ve düşürmeyi başardı ama takas Boaster'dan yakında kaldı.
Boaster gene aynı yerden bir kill daha.
E, Boaster ve arkadaşının takasını bu sayede aldı.
İçeri girmeyi biliyorlar bu arada.
Boaster'ın kill aldığı yerler sabit.
Oo.
Yani vurulabilirdi Mystic e, ve bir ultisi geliyor peşinden bir paranoya
Vallahi öyle.
Alfajer burada.
denendi. Şimdi Alfajer'ın üstüne gelecekler.
Siler. Bu bir.
Mystic'te shotgun var yani. Bu fight kazanması mümkün
Ne?
Ne?
değil ama Nets iki vurdu ve Derke
Net.
Alfajer de
Nets'i yakalamış.
Lan nasıl
inanamadı bu arada.
Hala plant alınmadı.
vurdu ikisini de amına koyayım?
Bunu hatırlatalım. iki ve iki oyun. Ve şu an C'ye gidiyor bir oyuncu.
Pov acil, pov replay.
Diğer oyuncu hala B'nin önünde.
O yakalamak isteyebilirler bu arada. Boaster ilerliyor yanına doğru. Jamppi peek atacak. Ama Boaster'ın bunu vurması lazım.
Boaster'ın eğime bak.
Nasıl kaçırır bu kill'i?
Boaster'ın eğime bak.
Çok avantajlıydı Boaster. Şimdi Derke yavaş yavaş ilerliyor. Geçişte henüz tespit edilmedi ama şa- e, sudan gelecek diğer oyuncu.
Verdi ele.
Nerede olduğunu düşünüyor bu esnada Derke avantaj e, Enzo'da.
Derken.
Arkası dönük. Bir tap verdi. Yeri hala açığa çıkmış değil Enzo'nun ama drone
Aa,
Aa!
kullandı.
drone açtı.
Enzo yerini tespit etti.
Neden?
Nade'ini bırakıyor. Ultiyi devreye sokarsa işte o zaman işler karışacak. Ok bu arada hemen kırıldı. Enzo shoulder atıyor ve çok rahat bir clutch Derke'den.
Yani bu nasıl bir round?
Yani Enzo kötü oynadı.
Do ya Enzo ne kadar ne kadar kötü oynadı. Ne kadar kötü oynadı.
Ama Derke çok basitleştirdi işi.
Yani aslında Enzo'nun yeri hiç belli değildi. Ee, Derke'ye bayağı süre kaybettirebilirdi.
Evet.
Ve drone'u açmak istedi. Sanki o bence verilmemesi gereken bir karardı yani yeri bilinmiyorken ama tabii bilemiyoruz Enzo'nun
Oh. Siksen tıklamam kardeşim. Linki
özellikle
Hemen Jamppi'nin bulabilmesi tabii öncesinde çok kritik yani bu kadar hızlı.
söylüyorum: evrensel nokta net upload dosya on yedi doksan üç elli üç nokta jpeg.
bir getirmesinden sonra inanılmaz bir round.
Yani bir Ruhi Çenet vakası yemek istemiyorum.
Bu arada harika bir göz.
Mystic ve Keiko büyük hasarlar aldılar rounda başlarken. İkisi de yarım canlı oynayacak. Bu atletten sonra karşılıklı e, wallbang denemesi.
Replay'i kaçırdım harbiden ya.
Ama hücum ekibi bu wallbanglerden pek sorun çıkartamadı.
Eyvah eyvah. Derke ultiyle çıkabilir buraya.
Dörtge'de dediğin gibi ulti var. Bu göz ardı edilmemesi gereken bir unsur Team Liquid tarafından. Chronicle iki tane kill aldı.
Chronicle.
Uf.
En sonunda Keiko yanıt verdi.
dört ve üç.
Bakalım Derke oyuna dahil olabilecek mi?
Çık vur şunu ya Leo.
Güzel bir combo olur. İttirdi burada Leo'yu, sıkıştırdı ama Leo o
Oo, çok iyi kill.
Oo.
kadar usta ki.
Müthiş bir adam ya. Mü <laughs> Satchel pick atmak istedi Odin'de
Hemen döndü ve B'ye baktı. Ardından bu Satchel pick'iyle
Bravo Fnatic.
Derke.
yani Enzo'ya bir imkan verdi.
<laughs> Çıldırdı.
Derke, bu, Derke burada en iyi harita başlangıcını yaptı.
Evet tabii doğru.
Keiko orbu bırakıyor ve şimdi
O ultiyle girecek bu arada.
Raze ultisi açıldı. İçeride bir, bir oyuncu var mı yok mu bunu anlayamadılar.
Oo. Sinsi Chronicle.
Chronicle birden fazla vurabilir mi? Raze ultisi geldi ama Raze ultisi onun üstüne değil, kenarına geldi.
Geçemiyorlar. Oo!
Ve üç vurdu Chronicle.
Hocam on bir bir mi geliyor?
Hala drone'da adam.
Yani Enzo kötü yakalandı, komik yakalandı.
Flawless.
Kullanır ya Odin'i.
Tabii iyi kullanıyor ama biraz daha fanatik tarafındayım.
Ya dört Derke bir yıl boyunca A'da sen hold koy, e, ölme oyunu oynattıktan sonra şimdi de o bu arada Keiko round'u çözebilir.
dört K ile Boaster üç kilo sıçtı.
Leo belki neti düşürdü ama şimdi ekstrayı da istiyor bu arada Leo.
Toplanıp.
T P ile birlikte geriye çıktı.
A T P.
Mystic hiç belli değil yeri. Alfajer orayı şu an için izliyor.
Alfajer.
Onu arıyorlar. Wobeng'le karışık Mystic'ten güzel bir kill.
Ay.
Leo da dolaşıyor.
Tamam. Winnable.
Yine bir takas var ve hemen side'a ulti kullanacak.
Güzel ulti. Güzel ulti. Çok iyi ulti.
Chronicle beklenmeyen bir pozisyondan çıkacak pit tarafında. Enzo koşuyor, drone kullanacak.
Lol.
Öldürecek Chronicle onu. Hiç şansı yok Enzo'nun.
İkisi de site dışındalar. Ulti e, yok artık. Sova ultisi vardı Enzo'da.
Oğlum niye böyle bir pozisyon aldı Liquid?
Ve şimdi imhaya basıldı. Site'e gelmek e, zorundalar mı?
Ama çözülmediğini biliyorlar.
Buna bakalım. Bir Viper ultisi açılıyor. Başı dertte şu anda Liquid'in.
Abi alsana yarayı Chronicle.
İki tane enter almışlardı. Tersten dolaşacak Keiko üzerine çekmeye çalışıyor rakiplerini Chronicle.
Oo.
Yarıya kadar henüz alınmadı. Tekrar Jamppi'nin hamle yapmasını bekliyorlar ve Leo'dan
Vay vay vay.
Uhuhuhu. Müthiş round Fnatic'ten.
inanılmaz bir pick. Leo Chronicle'la harika bir round kazandı.
Hocam. Müthiş. Ya, ya helal olsun. Yani Leo mükemmel oynadı roundu.
üç ve beş alındı round.
Alfajer büyük hayal kırıklığı ve ilk yarının son roundundayız. Alfajer Keiko'yu rahat yakaladı. Bir yemleme var.
Dur kardeşim nereye dedi.
Ve yemi yiyen bir Keiko var. Enzo ulti çıkartıyor ama bu ultiden iyi bir sonuç yine bulamıyor. Bir ulti kırılacak. Bu ultinin kırıldığını bilmek rahatlatıcı Fnatic açısından.
Liquid çok çaresiz ya.
Yani oyun kurabilmesi için bu kile ihtiyaçları vardı.
Oo.
Fakat
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Derke de istiyor yani. O da devamlı oyuna girmek istiyor.
Bu map defans map'i abi. Ay defans saldırı map'i. Nasıl yapalım?
dört ve üç. Tabii Nets'in canı az. Bu düellodan sonra her ne kadar kazanmış olsa da.
Ve bir round saldırıda.
Leo bastı smoke'a, Nets'i yakaladı. Ulti kullanma fırsatı vermedi ilk yarının son roundunda. dört ve iki.
Yani rakibin nerede olduğunu da biliyor Fnatic. B'ye sokmuyorlardı ve Mystic'in canını tam anlamıyla bire düşürdüler.
Bir.
Bunu bilmiyorlar belki
thirty seconds left.
ama birazdan öğrenecekler zannediyorum.
O Leon'un da bu arada birazdan cooldown'ı gelecek. B önüne doğru attı Boaster ultiyi. Side'a tekrardan dönüyor.
Gördü. At oğlum.
Galiba gördü Enzo'yu.
Gördü.
Bu yüzden hemen paranoyayı kullandı. Side'ın sağından dolaşıyor. Bu esnada Leo Mystic tarafından yakalandı.
ten seconds left.
Bir canı olduğunu hatırlatalım. Backside pick almak istedi Leo.
Spike planted.
Ee, düzeltiyorum. Mystic bu infoyu da çekti. Üzerine gidecekler.
Ya neyse, canı azaldı, canı azaldı.
Boaster'ı da vurdular. iki ve ikiye geldi pozisyon ama
Enemy remaining.
O da bir.
Alfajer geldi olay yerine. sekiz canı var sadece Enzo'nun. Acelesi yok. Chronicle da Stairs'dan dolanacak. Düzeltiyorum. Arkadan geliyor. Enzo'nun bir oku var oynayabileceği.
Enzo eli alsın chat'e yüz sub.
Chronicle tapledi ama pek bir şansı yok gibi. Smoke'da alırken Chronicle'ın son kill'i. İlk yarı on bir bir.
Sublar kırk lira oldu chat, o yüzden yüzde idare edin.
Yani
on kişiye abonelik hediye etmiş.
Dünyanın en ses getiren geri dönüşlerinden bir tanesi yapabilirler mi diye.
Teşekkür ederim Jester Skin. Çok sağ ol abi.
Ama şu an
Kike geçtik abi bu arada. Kike de bekleriz.
kimse inanıyor mu emin değilim burada.
Ne oluyor oğlum amına koyayım?
Mystic Wallbang'de de bir tane vurdu. Evet, iyi bir başlangıç.
Kutudan iki tane attı.
Watching here.
Fnatic bakalım buna rağmen çevirecek mi roundu? Çünkü on bire bire on bir bire gelene kadar
Abi şu burnunu genzini şu kadar ses, sesli çekmesen yemek yiyorum, midem bulanıyor. Ben o zaman bir sümküreyim geleyim. Çünkü şurada böyle bir tane bembeyaz böyle bir şey var.
Fnatic'in kazandığı üç ve beşler oldu. Bu çok temiz kazanılıyor. Boaster ilk aldı, gördü.
Oluşum var. Onu bir atmam lazım. O engelliyor beni. Çekiyorum gelmiyor da.
Burada açıkta bir oyuncu var. Bunun da farkındalar.
Tamam pardon.
Güzel bir stun, bir görüş. Üzerine gelecekler Jamppi'nin ve kill geldi.
Oo.
Headshot'a rağmen Leo skorun sahibi. üç ve dört.
Watching here. thirty seconds left.
Buradan ayrılmak isteyebilirler. B'ye gitmek isteyebilirler ama ama bir oyuncu bıraktılar.
B giriyor. Boaster B giriyor dediğin gibi. Oo.
Last player standing. Spike down A.
Yani Alfajer orada gerçekten değerlendirebilirdi pozisyonu. Boaster bu arada giderek gözlerinin önünde orbu aldı. Mystic'i de düşürüyordu az kalsın. Doğru biraz reaksiyon vermek istedi. Ee, Team Liquid A'yı aldıktan ve Enzo'ya bıraktıktan sonra.
Bot coming back.
Mid push.
C'de agro bir kamera vardı.
E, Alfajer orada.
Ee, Leo tarafından kırıldı o kamera. B önüne dönecekler ama B'yi arayan Keiko ile birlikte orada Jamppi var.
Aa.
Büyük
Alfajer'i düşürerek başlıyorlar.
Korktu lan çocuk.
büyük kill. Yani böyle bir roundda kazanma koşulu istiyorsanız haritada iyi bir başlangıç yapmaya ihtiyacınız var.
Çok kötü oldu bu. Peki buradan comeback atıp Liquid'in Fnatic'i elemesi var mı yok mu chat?
Ve bu başlangıcı yapmış
Yılın maçı olur öyle bir şeyde.
King Enzo çıkışta gördü Fnatic oyuncularını A'da.
Onları fark etmek önemliydi. Yani A giderse Fnatic iki tane çapa savunmacı olacak.
Eğer öyle bir şey olursa herkes bana kick'te sub oluyor, tamam mı?
Buraya atlayan bir diğer oyuncu da Keiko.
Okey, anlaştık abi.
Bir göz bırakıyor site arkasına Chronicle.
thirty seconds left.
Şimdi Boaster kapıdan ilerleyecek ve site'a girebilme imkanları mevcut şu an.
Çok iyi göz bu arada. Oo, yalnız site solunu Boaster düzgün kontrol etmedi.
Tamam okey, anlaştık.
Düşüyor. Enzo Ares'le birlikte ekstraları yapıyor şu an.
Geldi comeback, geldi.
Side'a hala girme potansiyelleri var ve Leo Keiko'yu düşürerek önemli bir işe imza attı. on saniye hala plant alınabilmiş değil.
ten seconds left.
Baskıyı oluşturmaya devam ediyorlar. Leo düştü.
Evet oğlum.
Chronicle kalan son isim.
En kötüleri kaldı.
O da Stairs önünde. Zaman kalmadı. Belki Mystic'i düşürüyor Chronicle ama silah korumaktan daha iyi bir seçeneği yok şu an.
Koşun koşun, vurun onu, vurun onu.
on bir dört çok kritik olduğunu söylemiştik round'un.
Aa, nasıl kaçıyor bak.
Bütün roundları kazanarak e, ilerlemek durumunda. üç tane kazandılar. Bir anti-eco olacak bu sefer. Fnatic iki oyuncusunu A'ya çıkardı. Bir hata yapmaması lazım Liquid'in bu fightlarda.
Oo, ne?
Oy, oy.
Keiko! üç vurdu.
Spike down A.
Enzo Alfajer'i yakaladı ve peşinden de Leo'yu düşürdü.
Oo, ekoları iyi vuruyor Keiko.
Tespit edildi. Bu yüzden haritada bir rotasyon söz konusu mevcut. B önünü temizlemek istiyorlar. Jamppi'nin e, stun'ı kullanıldı, smoke kullanıldı ama daha fazla ilerlemiyorlar şu an için.
Herhangi bir sözleşme imzalamayı düşünüyor musun?
Buraya kaynak ayırmak istemedi Liquid.
Hayır.
Evet, rotasyona gelen Mystic oldu. Ulti geliyor bu arada Nets'in üzerine ve side'ı tamamen boş bırakmak durumundalar. Bu esnada Enzo bu arada ulti açtı. Teklenen var mı diye bakıyorum. Teklenen kimse yok.
Ne oluyor lan?
Boaster hatta Nets'i yakalamış Entry ile birlikte.
Ya Ferret mi o?
Mystic hala side'da. Bir bomba bırakılıyor.
Boaster kill aldı oğlum. Entry aldı lan.
Pick gelecek.
Alo.
Mystic atışında isabeti bulamadı.
Round'un kazanılması için her şey yapıldı şu an.
Ve side'ı bırakmak durumunda kaldılar. Giderken en azından Phantom'ı yerden çekti.
Yani harika bir disiplin gösterdi Fnatic bu
Ay Enzo buradan
Planted.
arada. E, tebrik etmek lazım.
yaylım ateşi.
Enzo'nun bütün yetenekleri duruyor.
Enzo ay!
Açtı kapıyı,
Oo.
Oğlum Boaster bak büyük oynadı.
anında bir headshot'la başladı ama Boaster'ın ikinci kill'i bu.
Durdu durdu büyük oynadı bak çocuk.
Ve sonrasında Keiko.
Ne oluyor?
Ulti var artık.
Yakını bilmiyor, yakını
Atsana
İki oyuncu
bilmiyor.
oğlum oraya, atsana.
yakını bilmiyor ama kontrol edince ve Alfajer
Ya Keiko sen, sen.
Oo.
headshot'u attı. Keiko
Hadi ya.
Player standing.
elinden çıkaramadı ultiyi ve Boaster üçüncü killinden sonra roundu neredeyse garantilemişti.
Hadi ya koy Shizo'yu oynasın ya. Manyak mısınız abi siz?
Mücadeleye devam ediyor Jamppi.
Ekoları ben de vururum.
bire ikiye getirerek.
Aa, diğerini beklemez. Boaster'ı beklemez.
Fakat şu anda işi çok zor.
Oo, Boaster. Yürümedi Boaster.
Boaster açık vermek istemiyor rakibine. Bir şans tanımak istemiyor. Site'de onu Jamppi'yi bulan Leo oldu. Fnatic en sonunda
Keiko çok önemli bir iş başarmak üzereydi.
Stay focused.
Ama Alfajer'in ilk mermilerinde headshot bulması <laughs> Keiko'nun ultiyi elinden çıkaramamasına neden oldu.
belki Enzo üç ulti kullandı. üçü de işe yaramadı ve Keiko geliyor şimdi Arabe'de entry alıyor ama Boaster arkasında T P attı ve skoru çıkardı.
Oo. Kaçış.
Takası alınca daha fazla zorlamak istemedi de e, T P atamamış e, <laughs> Boaster.
Çıkamamış burada. <laughs>
Nasıl oldu bilmiyorum.
Deminden şimdiye gelmiş.
Boaster yapıyor bir şeyler ya.
Bayağı ileriye bakıyordu. Bu T P'nin altında kalması garip geldi.
Markladı lan.
E, dört ve dört. İki Raze'de düştüler. Boaster peek alacaksa bir desteğe ihtiyacı var.
Agro tutuyorlar. Boaster mı pick alıyor gerçekten burada? Alo.
Gördü galiba Boaster birini.
İnce ince peek alıyor ve Chronicle'ı yardıma çağırdı. Odin başa bela olabilir. Yani Boaster'ı kurtarmak için bu şekilde bir hareket yapılıyor.
Hmm, peki. <clears throat>
Alfajer terste şu an info çekiyor. Kameranın aç kapa yapıldığını duydu. Hatta hala Nets'in kamerada olduğunu biliyor olabilir.
Kulaklarım acıdı kulaklıktan ya.
En son çünkü e, Alfajer'e P O V geçmeden önce Secure bekliyordu ve e, kameranın açıldığını, oynandığını e, radardan görmüştüm.
Kulaklığı değiştireceğim ha.
Bu arada Boaster ultiyi attı.
Nedir?
C'de şu an ses yapıyorlar. Evet, hemen yukarıda olduğunu işaretliyor bu arada Alfajer.
thirty seconds left.
Kıramadı kamerayı.
C T'de iki tane oyuncu var.
Hala kamerayı açmadı bu arada.
Site'dan kimse göstermeyecek kendini.
Yok.
Stun geliyor, Shock Dart geliyor ama hepsi isabetsiz.
Spike planted.
Ne kadar kötü kullandılar.
Oo!
Ve e, Chronicle Jamppi'yi yakaladı.
Nasıl lan? O şok.
Şimdi tecrit gelecek. Bu fightların kazanılması lazım.
Nice oğlum Leo.
Takas var Nets'e karşı.
Hadi bitsin ya.
Kalan iki oyuncu çevirebilir mi round'un akışını?
Mystic.
Mystic arkadan geliyor. Hemen yardım geldi
Nice
Oo,
Chronicle'dan
oğlum.
buraya kadar.
arkadaşına.
G G.
Ve bu da galiba artık karşılaşmanın, bu maçın son roundu olacak. Nets'ten olağanüstü bir clutch gelmezse eğer kırk canı kaldı sadece.
Öldü öldü.
Ve Chronicle en sonunda onu da düşürdü.
Oy. Oy.
İyi.
Attackers win.